DEM Parti'nin uzun yıllara dayanan neredeyse yirmi beş yıla yakın bir e, yerel yönetim anlayışı var. Bu anlayışın paradigması şöyle: demokratik, kadın özgürlükçü ve ekolojik paradigmayı esas alıyoruz. Bu üç ayaktan bir tanesi eksikse bizim yerel yönetim anlayışımız da eksiktir. Dolayısıyla e, kadın özgürlükçü paradigmayı burada önemli bir yere koyuyoruz. Bunun için aslında e, şuna bakmak önemli. E, bizim tarihimizde şöyle bir şey var. Kadın mücadelesinin önemli bir yeri var. Kadınlar öncüdür ama kadınlar öncüdür demekle olmuyor. Kadınlar eşittir demekle de olmuyor. Yasada bir eşitlik var değil mi? doksanıncı madde diyor ki herkes eşittir. Ama eşitiz demekle eşitlik olmuyor. O zaman bunun önlemini almak gerekiyordu. Ee, uzun yıllardır e, Kürt kadın mücadelesi e, zorlu bir mücadele, zorlu bir yolculuktan geçtik. Hiç kolay olmadı bizim için de. Yani buralarda bugün eğer böyle Cemal Cemale, Cemal'e birbirimize bakarak bu konuşmayı yapabiliyorsak benden önceki arkadaşlarımın verdiği mücadele sayesindedir.
Yani İzmir'de işte Selçuk'ta bir hurda toplayan anne e, beş çocuğunu bırakıyor ve gidiyor. Şimdi ortalık ayağa kalktı. Hepimiz duyduk. Yani bir haber değil mi? Bütün Türkiye'ye yayıldı. Nasıl haber oluyor bu insanlar? Sadece işte böyle olduğu zaman haber oluyorlar. Yani öldükleri zaman haber oluyorlar. İnşaatın tepesinden düştükleri zaman o, haber oluyorlar. Yandıkları haber oluyorlar. Bir de öyle haber oluyorlar ki sanki hiç böyle bir şey yokmuş ve herkes birden e, toplum mühendisi oluyor ve işte anneyi suçla, babayı suçla, onu suçla, bunu suçla ama asla ve asla bir kamu kurumu hiçbir zaman, bu bir belediye olabilir, bu bir kaymakam olabilir, vali olabilir, yani bakanlık olabilir, bir siyasi parti olabilir, DEM Partisi olabilir, Cumhuriyet Halk Partisi olabilir, e, A K P olabilir, M H P olabilir, fark etmez. Ama kimse kendisine dönüp bir yüzleşme yapmıyor. Yapmadığı için de bu yoksulluk çoğalmaya e, devam ediyor.